Bütün eşyalarını koy o valize. Onun tek bir eşyasının bile kalmasını istemiyorum.
Siz hiç merak etmeyin Levent Bey.
Çıkabilirsin.
Tabii.
Sana nasıl inandım ben? Senin gibi bir...
Ne yaptın kızım?
Ee, Levent Bey Meryem'in bütün eşyalarını toplattırıp valizini hazırlattı bana. Ona ait hiçbir şey kalmasın diye de ayrıca uyardı.
Levent en doğru kararı verir demiştim.
Hala inanamıyorum. Meryem bunu yapacak kız değil.
Çaldı. Broşumu o kız çaldı. Eğer çalıp satmamış olsaydı o kadar parayı nereden bulacaktı? Hı? O kızı konağa siz soktunuz anneciğim.
Ablacığım yeter ama değil mi? Biraz sakin ol. Ulviye teyzeciğim biliyorsunuz ablam o broşu çok severdi. Düğünde takmıştınız ona. O yüzden biraz sinirleri bozuldu.
Hangimizin bozulmadı ki?
Ablacığım hadi gel dinlen sen.
İyiyim ben Melis.
Tamam ben de kötüsün demiyorum zaten ama hadi biraz dinlen. Hadi.
Hanımım, size bu sıkıntılı günlerde dert tasa yasak biliyorsunuz değil mi?
Ne yapayım Aysel'e? Nasıl üzülmeyeyim? Of, of, of!
Aslı, Ulviye Hanım'ın ilaçlarını bir bardakta su getir.
Tamam.
İlaçlarınızı ihmal etmeyelim bu sıkıntılı günlerde. Allah'ım korusun.
Levent abi!
Hoş geldin.
Kusura bakmayın lütfen. Ömer'i parktan almak kolay olmadı.
Ablamla salıncağa bindik. Ondan sonra kaydıraktan da kaydık. Yarın da gideceğiz.
Niye çağırdı? Ne konuşacak? Of, niye bu kadar gergin?
Yarın sen de gelsene bizimle parka. Levent abi niye öyle bakıyorsun?
Yok bir şey. Sen şimdi içeri git yemeğini ye. Ben de birazdan geleceğim, tamam mı?
Gel ablacığım.
Sen kal. Melis, Ömer'i içeri götürür müsün?
Tabii, tabii Levent'ciğim. Ömerciğim, içeride çok güzel kurabiyeler görmüştüm. Gidip yiyelim mi?
Ablam.
Ama bak çok güzel kurabiyeler. İçlerinde çikolata parçaları da varmış. Gel hadi.
Bir sorun mu var? Bugün gergindiniz hep. Telefonda da hemen gel deyince...
Arabaya bin.
Nereye gideceğiz ki?
Bin dedim.
Nereye gidiyoruz?
Sana bin dedim. Eşyaların hepsi burada.
Neden?
Ne oldu? Neden beni bir valizle hiçbir açıklama yapmadan buraya getirdiniz? Öğrenmeye hakkım yok mu?
Bir de açıklama mı bekliyorsun?
Bana açıklama yapmak zorundasınız. Ben size ne yaptım? Neden bu kadar öfkelisiniz?
O broş aile yadigarıydı. Senin için paradan önemli bir şey yok gerçi ama... en azından çalmadan önce bir düşünseydin keşke.
Ne? Ne broşu? Ne diyorsunuz siz?
Çalmadan önce, hırsızlık yapmadan önce bir düşünseydin diyorum.
Hırsız değilim ben. Yemin ederim hiçbir şey çalmadım. <laughs> Hırsız değilim ben. Hırsız değilim ben. Hırsız değilim.